Kız. Aa, yeni mi bu?
Ya evet, yeni burmalardan geçen gün aldım. Ee, bunun bir de daha incesi var ama onlar makine işlemeli. Onları beğenmedim Havva.
İyi. Güle güle kullan.
Daha iyileri senin olsun.
Ne bileyim ya, kasabaya mı?
Allah çirkin şansı versin hepimize. Ah.
Anne hoş geldiniz.
Ah canım.
Hoş bulduk kızım. Merhaba. Baba.
Refik. Ya Refik, oğlum niye böyle yapıyorsun ya? Üzme kızı.
Allah telli duvaklı gelin etmeyi nasip etsin sana Davutcuğum. Bize nasip olmadı.
Aa, Refik. Ya senin bir kızın daha var. Hayırlısıyla ona verirsin böyle telli duvaklı.
Ya ben onu mu diyorum?
Ne diyorsun?
Varmayın kızın üstüne. Geldi geçti işte. Ya evli barklı oldu artık.
Ya size ne ya?
Esma, asma suratını, hadi gülümse biraz.
Aman nasıl güleyim Şükran, gülecek hal mi var bende? Sırf Fidan'ın hatırı için geldim ama vallahi hiç durasım yok burada.
Gülümse bakayım. Hem çok yakışıyor sana gülmek. Hadi zorla kendini.
Tamam.
Söyleyeceğim Kadir. Başka çare yok. Gideceğim diyeceğim ki tabak kırıldı. Yenisini aldım ama içime sinmedi diyeceğim.
Tabak yüzünden aklını yitireceksin ha Vahit. Bana bak. Yol akınca vaz mı geçsen lan?
Tövbe de aklım başımda benim. Ne aklımı yitireceğim ya?
Ha, geliyorlar. Adem'e bak Adem'e.
Kız ne oturuyorsun? Hadi gelecekler şimdi.
Tamam, tamam geliyor.
Hadi bekliyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz dedi ya oğlum.
Çok güzeller.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Halis hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kadir.
Babamgil de burada.
Hoş geldiniz Müezzin Bey.
Geç hadi. Hadi.
Hı. Vay be Davut. Görüyor musun bak. Kısa bir zaman önce sen bana gelip kızı istemiştin. Şimdi görüyor musun? Bak senin kızı istiyorlar işte bak. Hayat.
Öyle. Muradımın muradı bu sözde olur inşallah.
Amin. İnşallah. İnşallah.
Adem, ne oldu oğlum bu sizin karakol işi?
Ee, bir yanlış anlaşılma olmuş İdris emmi. İfademizi aldılar. Ee, sonra serbest bıraktılar. Ama bir gün nezarethanede kaldık.
İyi ya, dinlenmişsinizdir ha. <laughs> Oğlum ben zaten size yakıştıramadım ya, olur mu öyle şey ya? Neyse, yanlış hesap Bağdat'tan döner derler değil mi? Hadi.
Ben bu arada bir kızlara bakıp geleyim mi?
Kek çok mu oldu?
Tuz mu koysak?
Ay, aman ağzımızın tadı kaçmasın şimdi. Zaten bir sürü şey yaşadık.
Fidan, sen babamgilin geleceğini niye söylemedin bana?
Ben de bilmiyordum ki.
İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Kızlar.
Aa bu şekerlik çatlamış.
Çatlamış mı?
Aa, o olmaz öyle. Ben hemen çeyizinden yenisini alıp geliyorum.
Nazar çıkmıştır, üzülme.